Windsor Castle, Windsor'dayız bugün ve ünlü Windsor Kalesi'nin önündeyim. Burası kraliçenin en çok e, sevdiği yer Windsor ve bu kalede kraliçenin ikameti aslında. Fatih lakaplı birinci William tarafından e, on birinci yüzyılda inşa edilmiş. Hem e, kraliyeti savunma adına hem de gerçekten kraliyetin ikametgah merkezlerinden birisi. Çok kullanılıyor. Kraliçe bütün çay davetlerini falan burada veriyor. Bizim çay davetimiz e, şu binada. E, kraliçeyle orada buluşacağız. Şimdi bizi bekliyor kendisi. O tarafa doğru yürüyoruz. E, şurada bakın kapılar bizim için açıldı. Evet, oraya doğru gidiyoruz biz şimdi. Çok güzel bir kale burası. Windsor Kalesi. E, çocukluğumuzda yaptığımız kumdan kalelere benziyor. Oldukça büyük, yani içi böyle bir kasabayı andırıyor kalenin. E, yalnız güvenlik sebebiyle maalesef ziyareti kapatmışlar. E, bugün öyle bir şanssızlık oldu bizim şansımıza.
Bugün şansımıza.
Ee, ama yani dışarıdan görüntüsü de bence size yeterince fikir verir. Baksanıza buradan da çok güzel görünüyor. Ee, neyse biz Five O'Clock Tea, e, Windsor, Home of <laughs> Royal History. Ee, evet, kraliyetin bütün tarihinin yattığı kalelerden bir tanesi. Hafta sonları burada kraliçe. Özellikle yaz aylarını hep burada geçiriyor.
Şu anda da burada muhtemelen bu kadar güvenlik olma.
Evet, çünkü bayrak, ondan güvenlik var ve ondan almıyorlar. Bayrak da çekilmiş. Buckingham Sarayı'nda da, Windsor Sarayı Kalesi'nde de e, bayrak yukarı kadar çekildiği zaman kraliçenin burada olduğunu anlıyoruz.
Ve normalde buralar tıklım tıklım sıralar oluyor.
Evet, onu görebilmek için. Duchess of Cambridge pub'ından çıktık. Çok güzeldi, çok lezzetliydi. Şimdi Duchess of Cambridge kim? Kate Middleton. Yani William'ın karısı. Biliyorsunuz Harry ile Meghan da, yani William'la Harry kardeşler, prensler. Biraz dedikodu anlatayım. Ee, Kate ile William e, Cambridge Düşesi ve Dükü. E, Harry ile Meghan da Sussex Dükü. Ama aralarında hep eltilerin çekişme var ya. Burası Kate Middleton'ın e, dükü. Şeyler de burada evlendiler iki bin on sekizde. E, Harry ile Meghan. Her yerde onların böyle şeyleri vardı. Çok komik yapmışlar kartondan maketleri. İnsanlar onların kollarına falan giriyorlardı. Harry'nin, Meghan'ın eline. Bu kalede evlendiler. Burada çok görkemli bir düğün oldu. Hatta televizyon verdi. Belki çoğunuz izlemişsinizdir. İnanamıyorum, ben iki bin on sekiz senesiydi. Buradaydık biz. Ee, çılgın bir kalabalık vardı. Niyeyse biz de onların arasındaydık. <laughs> Gördük onları, öyle el salladılar, geçtiler falan. Yani biz de öyle Windsor'ı sevdiğimiz için gelmiştik. Kuğuları besledik deniz kenarında, şey nehir kenarında. Öyle.
İkinci Elizabeth. Burası Windsor Kalesi'ne giden yol. Böyle altın kaplamalı kakmalı yazılar var. Ayşegül diyor ki bir şey kokuyor. Ben de dedim ki tarih kokuyor. Hatırlıyor musunuz? Edinburgh tarih kokuyordu ama inanın Windsor'da tarih kokuyor. Sokakları, bütün binalar hepsi gene bin dört yüzlü rakamlar var üzerlerinde. İşte burada bir tane evet kilisesi var.
Aa, Par Parish Church.
Çok güzel bir kilise. Eminim bu da bin dört yüzlü yıllardan kalmadır. Nasıl ki e, kale on birinci yüzyıldan kalma. Buradaki bütün daireler, evler. Baksanıza şunlar ev yani bildiğiniz kale gibi. Buralarda oturuyor insanlar. Özel mülkler. İnsanların evleri. Ama sanırsınız kalenin içindeler. Şuradan da kalenin duvarları çok güzel gözüküyor.
Böyle ufacık um, alanlar da var. Kilisenin bahçesi.
<laughs> Orada da yemek yeniyor mu acaba? Cambridge'deki gibi <laughs> kafeye ısmarlıyoruz.
Etli Konyalı Konya ekmek bak.
Konya.
Ayıcığımız da var var camda.
Oo, evet, İngiltere'nin simgelerinden biri biliyorsunuz. Bu teddy bear deniyor bunlara. Hatta Paddington istasyonunda geçen bir tane film var. Ee, gene böyle teddy bear'le ilgili çocuklar çok iyi bilirler. Ben de çok severim o filmi. Sutton Barrington'da görmüştük ya otobüs durağı kitaplıktı. İşte burada da klasik İngiliz telefon kulübesi. Yine kitaplık, çok güzel kitaplar var. Okumak için alıyorsunuz, sonra geri koyuyorsunuz.
İnci.
Yine bir charity dükkanının önüne daldım gidiyorum. Charity ne? Aslında onunla ilgili bir bölüm yapacağız. Charity yardım kuruluşlarına verilen genel isim. Ee, bakın burası Cancer Research U K diyor. Yani burada satılan malların geliri kanserli hastaların tedavisine kullanılıyor. Ve aslında burada siz, e, kullanmadığınız kıyafetlerinizi, eşyalarınızı, objelerinizi, ne isterseniz mutfak eşyanızı getiriyorsunuz ve, e, buraya bağışlıyorsunuz. Onlar da güzelce düzenleyip satıyorlar. Mesela Oxfam, Oxfam Afrika'daki aç çocuklara, e, gönderiyor yardımını. Her charity'nin ayrı bir, e, yap, bağış yaptığı bir kuruluş var. E, Oxfam'ı çok seviyorum. Özellikle bakın Windsor'daki binası ne kadar hoş. Bakar mısınız? Tam böyle on beşinci yüzyıldan kalma bir bina. E, vitrini de çok hoş. E, Charity'ye tabii böyle atmak istediğiniz kıyafetlerinizi veya eşyalarınızı vermiyorsunuz. Olabilecek, e, satılacak, tekrar ikinci defa kullanılabilecek malzemeleri veriyorsunuz. E, gayet de şık şeyler satılıyor. Burada sustainability denilen, yani yeniden dönüştürerek kullanılma gerçekten çok önemli.
Burası da Windsor'ın High Street'i. Gördüğünüz gibi bu cadde direkt olarak kaleye, Windsor Kalesi'ne çıkıyor. Bu caddede çok güzel meşhur mağazalar var, yemek yerleri var. Ee, özellikle yaz aylarında, <laughs> Eylül'deyiz ama yani burada artık yaz maz kalmadı. Ee, bütün masalar dışarıda, çok şenlikli, e, orkestralar kuruluyor, yemekler yeniyor buralarda. Bugün pazartesi, hafta içi ve en sakin saatleri seçtik biz yine. Onun için biraz boş gözüküyor ama keyifli bir cadde. İngiltere'ye gelirseniz Hotel Chocolate'lara bir uğrayın. Harika çikolatalar var. Şimdi de dondurmasını buldum. E, hava da zaten çok sıcak. <laughs> Ama on dokuz derece çok sıcak. Dondurma aldım. Ay, sana karamelli aldım. Kendime tabii ki çikolata.
Yaşasın.
Dondurma yedim. Çok mu belli? <laughs> Rezil etmişim.
<laughs> İnci toparlan.
Gerçekten kapat.
<laughs> İnci hazır mısın?
Hayır, rezalet yemişim dondurmayı. Ee, yani bir şey söyleyeceğim. Dondurma yerken kendimi kaybediyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Şey, Peki tamam, harika bir yerdeyiz.
Neredeyiz? Hadi bize nerede olduğumuzu anlat.
Windsor Royal Shop, yani Windsor'ın Kraliyet Alışveriş Merkezi'ndeyiz ve istasyonundayız aslında. Çok eski bir istasyon ve çok eski bir lokomotif tren var. Ee, bakacağız oraya. Burası bin sekiz yüz doksan yedi yılından kalma, oldukça yeni sayılır, on dokuzuncu yüzyıl.
Ee, yeni Life in the U K sınavından çıktığımız için tabii bunlar bize yeni geliyor.
Aynen. <clears throat> Gel bakalım. Burada kırktan fazla e, dükkan var, mağaza var, işte kafe var, e, restoran var. Artı sanat galerileri tabii ki var, workshop atölyeleri var. Oldukça güzel bir e, shopping center, alışveriş merkezi diyelim ama öyle çok katlı falan değil. Yani bizdeki alışveriş merkezleri gibi düşünmeyin bunları. Sadece üstünün kapalı olması buranın bir merkez olmasını <laughs> sağlıyor o kadar.
Aa, bakar mısın Dog Life? Siyah bir şeyler bakalım mı?
Hmm, çok güzel. Ay bakalım, evet. Buradan lütfen.
Dikkat et arabaya.
Ah canım, çok tatlısın. Özel şoförüyle arabanın yanında yürüyor. Bakar mısınız? Bu da kraliyetten sanıyorum. Olsa olsa. Şuradan siyaha bir şey bakalım lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Fudge var.
Ne var burada?
Fudge.
Ay faç deme bana.
<laughs>
Zaten şimdi dondurmayı yedim, ay çatlayacağım.
Ay bakar mısın?
Çok şık.
Ne oldu İnci? Niye çabuk çıktın? altmış pound'a tasma var. Ben altmış pound'a kendime bile bir şey almıyorum. Yani siyah her şey feda da yok artık. Şimdi buradan bir tren var. Ee, Oxford'a gidiliyor buradan. Aslında çok yakın. Ama e, çok tarihi bir tren. Öylece kalmış. Onu göreceğiz şimdi. Tanrı kraliçeyi korusun. İngilizlerin en önemli lafı biliyorsunuz. Hatta e, Life in U K sınavında da çıkıyor. İngiltere'de yaşamla ilgili bir sınav var. Eğer onu geçerseniz burada bir takım haklara sahip oluyorsunuz. O sınavda e, nedir diyorlar İngiltere'nin özlü sözü?
Nation, Nation, National Anthem'ın e, ilk...
National Anthem'ın, evet, yani özlü sözü işte İngiltere'nin. E, Tanrı kraliçeyi korusun. Her yerde var. Burası kraliçenin en sevdiği yer biliyorsunuz. Şurada bizim vagon.
Bak orada yine boğa var bu sefer. Boğa mı o?
Ha ama o bizim Cambridge ineklerimizle alakalı değil galiba.
Olsun.
Bu da değişik bir art.
Belki vardır. <laughs>
Bu da değişik bir sanat. Evet, bu bir boğa. Merhaba boğa. Oo, bu akşam güzel ışıklanıyor anladığım.
Aa, okey.
Ama akşam olmuyor burada. Her ne kadar e, yaz gelmesiyse de e, bu aylarda güneş öyle, ya olmayan güneş <laughs> ona kadar her yer aydınlık. Mesela çok şık bir restoranın önündeyiz. Böyle çiçekli her yer. İşte bu da e, kraliçenin vagonu. Kraliçenin seyahat ettiği tren. Çok eski gerçekten. Burada aynen korunuyor. Adı da The Queen, kraliçe. Ayşegül ne yapıyorsun? Bulmuşum bir köşe. Nedir bunlar?
Şimdi kırmızı hap mı mavi hap mı diye ona karar vereceğim.
Ne hapı ya?
E, bu e, Matrix. Şimdi e, yeni bir
Teknik eleman <laughs> olarak teknik bilgileri Ayşegül'den alıyoruz. O anlıyor.
şimdi yepyeni bir mikrofon aldık.
Bak.
Benim de sesimi duyun diye. Şimdi onun ayarlamalarını yapıyorum.
Evet ama doğru. Sen çok güzel bilgiler veriyorsun. Sesin çıkmıyordu. Şimdi artık, evet şimdi artık senin de sesin duyulacak.
Hiç kimse beni duymuyor değil mi? Evet. Şu an sesimi duyuracağım tüm dünyaya.
Sen hep gizli kahraman olarak kalamazsın. Biraz artık gün ışığına çık. Çıkaracağım seni. Seni meşhur yapacağım. <laughs> Ay, arkandan bir tane tur otobüsü geçiyor.
<laughs> Beni bu hayattan kurtar.
İşte bunlara hop on hop off deniyor. Böyle bilet alıyorsunuz. İstediğiniz yerde iniyorsunuz. İstediğiniz yerde biniyorsunuz.
Ama İnci şu an değil.
<laughs> Ya ne yapıyor bu? Yakaladım. Gerçekten çok zor bu çekim işi. Ayşegül'cüm.
Asıl İnci bu akşam ne yapacağız?
Ay, asıl çok önemli bir iş yapacağız. Çiçekler olmayacak kadar güzel, inanılmayacak kadar güzel.
Baksanıza, harika bir pub. Windsor'ın parkına geldik. Windsor Parkı burası. Hatta Windsor Great Park diye geçiyor. Burası kalenin bahçeleri. İşte herhalde Philip, Queen, e, Philip rahmetli oldu ama ölmeden önce kraliçe ve eşi bu bahçelerde geziyordu. O çok büyük bahçeler tabii. Oradan kale gözüküyor. Bu da e, Windsor'a giden yol. Yani buradan geliyorsunuz, biz bu yoldan yürüdük. Gerçekten çok etkileyici. Kalenin kapısında bir tane Royal Guard duruyor. Kırmızı asker giyinmiş. Onlardan bir sürü var e, ve onlar törenle nöbet değiştiriyorlar.
Şu anda Windsor Castle'ın arka tarafında kalan yürüyüş yolundayız. Sağlı sollu ağaçların olduğu bu yürüyüş yolu tam sekiz buçuk kilometre. İnci, arkanı dönüp bir göstersene.
Çok güzel gerçekten. Bu, bu parmaklardan bu tarafa geçmek çok ciddi bir suç e, teşkil ediyormuş. Onun için burası yasak. E, çok güzel bir arazi ve gördüğünüz gibi inekler ve öküzler <laughs> orada. En güzel yerde onlar yatıyorlar. E, burası da harika bir yürüyüş yolu gene. Uzun, Ayşegül'ün bahsettiği o sekiz buçuk kilometrelik yolda biz yürüyüş yapıyoruz.
Ve şurada çok güzel bir pub var. <laughs>
Yürüye yürüye geldik oraya. Ayşegül orayı pek methetti. Bakalım ne kadar güzel bir pub.
Dediği kadar var mıymış?
Bakalım bakalım.
Yakında.
Yakında. Az sonra.
Az sonra.
Bahçeyi çekelim.
Bak dediğim kadar varmış değil mi?
Evet, Ayşegül dediği kadar varmış pub. Çok güzel. Önünde bu muhteşem park gözüküyor. Adı öyle yani. Ben muhteşem demiyorum. Great Windsor Park, muhteşem Windsor Parkı. Pub'un arka bahçesi de keyifli. Pimm's o'clock diyor. Hani Pimm's yapmıştık ya. Pimm's saatiymiş. Pimm's içelim mi? Windsor sokaklarında geziyoruz. Kalesi gibi evleri de on ikinci yüzyıldan kalma. Gördüğünüz gibi bir ev. Şuna bakar mısın?
Kraliçenin en sevdiği yer Windsor. Kraliyet ailesinden birçok insanın soyadı Windsor ve Windsor'da kraliyet ailesinin hep üyelerin ismi var. Burası da Harry'nin pub'ıymış. İşte orada e, Philip'in pub'ı var. Orada e, Düşes'in, Meghan'ın e, pub'ı. Meghan'ın değil pardon, Kate'nin. Meghan biliyorsunuz istenmeyen gelin. Burada da e, kalenin oteli var. Kocaman bir otel. Kale oteli. Şu ara sokak da çok güzel. Oradan da yürüyebiliriz isterseniz.
Hadi oradan yürüyelim.
Böyle minik minik ara sokaklarda hep tarihi yapılar var ve her yerden kale mutlaka gözüküyor. Çok güzel çiçekler sarkıyor. Ee, yine burada da viski çok fazla yaygın. Bütün publarda.
Ama Scottish whiskey.
Evet. İskoç viskisi burada da var. Bir İskoç mağazası bulduk gene Ayşegül. Edinburgh'dan sonra her yer, her yer İskoçya bize. Ah, Ayşegül tur otobüsü var. Bakın bu da e, ördek gezisiymiş. E, ördek turu.
Şimdi bize vak vak yapacak.
Şimdi vak vak yaparsa duyacaksınız. Şu anda yapmıyor ama bunun içine bilet alıp binerseniz bütün Windsor'ı gezdiriyor sizin için. E, Windsor'da ayrıca Legoland var. E, çok büyük bir, biliyorsunuz Lego çok büyük bir çocukların sevdiği bir oyun. Onun dünyası var Legoland. Bütün bir gününüzü geçirebilirsiniz ve arkadaşım mister Bean. mister Bean filmlerini izlemediyseniz büyük kaybınız var. Hayatta mutlaka izleyin. Rowan Atkinson, bayılıyorum ona, harika. Evet işte maskeleri duruyor bakın William'ın, Harry'nin. Onları insanlar takıyorlar e, ve burada öyle geziyorlar. Bu Windsor gerçekten kraliyetin merkezi gibi bir şey yani. Buckingham'dan daha çok kraliyete ait şeyler var Windsor'da. Bu yolda turistlerin en çok akın ettiği bir yol. Normal zamanda omuz omuza yürürsünüz. Çünkü kaleye giden yol çok turistlik. Küçük küçük dondurmacılar, çikolata dükkanları, hediyelik eşyalar, tatlılar, waffle'lar, her şey var ve özellikle tabii çok fazla hediyelik eşyalar var. No worries. <laughs> Gördünüz mü? Bir sürü hediyelikler var. İster misiniz bunlardan? Hı? <laughs> İşte benim dükkanlarımdan bir tanesiyle. Ben böyle görünce kendimi tutamıyorum. Ağzım burnum yapış yapış çikolata oluyor ama gene yiyeceğim.
Bugün bizim için çok önemli bir gün. Çünkü Windsor Kalesi'nin gölgesinde Hamlet seyredeceğiz. Hem de kimden seyredeceğiz biliyor musunuz?
Ian McKellen!
Ian McKellen'dan seyredeceğiz ki kendisi muhteşem bir oyuncu, bir efsane ve seksen iki yaşında Hamlet'i oynuyor.
<laughs>
Ayşegül, Ayşegül'e en sorum ne?
Ageless Hamlet.
seksen iki yaşında eğer o Hamlet'se babası kim? <laughs> Kızmayın bana ama burası e, Theatre Royal, yani Kraliyet Tiyatrosu ve burada e, hakikaten Ian McKellen bir efsane. E, lütfen araştırın. Çok çok kıymetli bir oyuncu.
Gandalf, Gandalf'tan biliyorlardır.
Evet, Gandalf'tan bilirsiniz. Evet, Yüzüklerin Efendisi'nde oynadı uzun yıllar. Eğer takip ettiyseniz onu, ki herkes biliyor Yüzüklerin Efendisi'ni. Gerçekten çok heyecanlıyız. Akşam burada olacağız ve oyun seyredeceğiz. Hamlet'i seyredeceğiz. Galiba jübilesini falan yapıyor olacak.
Hayır.
Hayır, daha oynar mı diyorsun?
Hayır. Beş senedir her sene oyun çıkardı. Bence daha devam.
Bravo. Ve şimdi Windsor and Eton Riverside'dayız. Bir zamanlar Thames Nehri kraliyet sarayları arasında seyahat etmek için kullanılırmış. Bugünlerde nehirde kraliyet mensubu birilerini görmek pek mümkün olmasa da Thames Nehri boyunca yürüyüşler harika. Ve kuğular. Evet, kuğuları beslemek her yaştan insanın hoşuna gidebilecek bir aktivitedir. Ve Windsor Köprüsü'nde beslenecek kuğu eksikliği kesinlikle yoktur. Köprü yakınlarında bulunan yiyecek duraklarından onlara lütfen bir torba kuğu yemi satın alın. Sakın ekmekle beslemeyin çünkü sağlıkları için çok zararlı. Windsor Köprüsü kuğuları beslemek için güvenli ve genellikle küçük çocuklu turistler için ya da fotoğraf çektirmek isteyenler için çok popüler bir yer. Çünkü burası bin dokuz yüz yetmiş yılından günümüze kadar sadece yayaların kullanımına açılmış bir köprü. Niye birbirinizi ısırıyorsunuz? Merhaba, bak sen hiç Alpen öyle yaramazlıklar yapmıyorsun. Gel. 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 Bu kuğuları sevmeye sakın kalkmayın. Çok fena ısırıyorlar. Hmm, öyle.
Hatta bir rivayet var. E, kolunu bile kırabilirmiş.
Evet, o kadar sağlammış ki gagaları. Birbirlerini nasıl ısırıyorlar baksana Ayşegül. İşte bu bak bak biraz önce e, görmüştük yolda giderken, gördüğünüz gibi bu hem yolda hem suda giden bir şey. Onun için Duck Tour zaten adı. Az önce yoldaydı, şimdi nehre inmiş.
Aa, çok siyah geldi.
Hmm, kızıyor.
Neredeyiz İnci?
Windsor Köprüsü'nün üzerindeyiz. Ee, orası daha yeni tarafı, burası iyice eski tarafı. Hatta buradan Eton Koleji'ne yürüyen çok eski bir yol var. Böyle Arnavut kaldırımı deriz ya biz, onun gibi bir taş kaldırımı var ve e, çok değişik dükkanlar var küçük küçük. Biraz eski Windsor'a doğru gidelim. Gel Ayşegül.
Bekle. <laughs>
Bak işte Arnavut kaldırımından bahsettiğim buydu. Böyle iyice eskiye doğru gidiyoruz. King George'un pub'ı. Bütün pub isimleri kraliyete ait. Evet, burası Eton Antik Kitap Dükkanı. Çok eski, çok güzel kitaplar var. Bizim sahaflar gibi düşünün. Çok tarihi değeri olan kitaplar var. Yine kraliyete ait birçoğu. Gördüğünüz gibi bütün dükkanlar küçücük. Akşamüstü oldu tabii, biz tiyatroya gireceğiz biraz sonra. Onun için bütün dükkanlar yavaş yavaş kapanıyor. İngiltere'de sandığınızın aksine erken, çok erken bitiyor hayat. Merkez Londra'dan bahsetmiyorum. Diğer bu Surrey köy ve çevresinde, Londra'nın dışındaki yerlerde çok erken kapanıyor her yer. Bir de bu meşhur Eton Koleji'nin bir tane dükkanı var. Eğer o kapanmadıysa size onların kıyafetlerini göstermek istiyorum. Eton Koleji'nde okuyanlar smoking giyiyorlar çünkü. Ne kadar tarihi bakar. Eton Koleji İngiltere'nin en eski ve en elit özel okullarından biridir. bin dört yüz kırk bir yılında Kral altıncı Henry tarafından kurulan okul sadece on üç on dokuz yaş arasındaki erkekleri yatılı olarak kabul etmektedir. Yüzyıllardır İngiltere'nin en elit ailelerinin çocuklarını kabul eden okul, öğrencilerine İngiltere'deki diğer okullara kıyasla daha üstün standartlar sunar. Ayrıca okul mezunları arasında birçok ünlü başbakan, aristokrat, prens, bilim adamı ve yazarlar vardır. Aa evet.
İnci, neredeyiz?
Sonunda muradımıza erdik. Ayşegül ve ben Ian McEwan'ın oyunundayız, Hamlet'teyiz. Kendisi İngiltere için, yani İngiliz oyuncu, efsane bir oyuncu, gerçekten olağanüstü bir oyuncu. Ee, seksen iki yaşında, onu Yüzüklerin Efendisi'nden hatırlarsınız. Gandalf karakteriydi değil mi?
Evet. Hı hı.
Harika. Ee, bir biz sahnede oturuyoruz.
Ve biz sahnede oturuyoruz şu an.
Bu çok güzel bir duygu. Ee, sahnede Ian McEwan'ı böyle çok yakındayız.
Şuraya gelecek şimdi birazdan.
Buraya gelecek, buradan izleyeceğiz.
Şurada olacak. Şurada olacak. Muhteşem bir performans. Her zaman gibi.
Dayak yemiş gibi oldum ben yani. O kadar iyiydi ki. Ne diyeceğimi bilemiyorum, şoktayım.
Ages, e, Hamlet nasıl olacak diye çok çok merak ederken muhteşem bir şey seyrettik.
Vallahi timeless, ageless, forever.
Ah.